Herkese tekrardan merhabalar. Ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Hazır yufkayla su böreği tarifi vermek istiyorum. Hem pratik hem de çok lezzetli. Tarifimizi iç harcımızı hazırlayarak hemen başlayalım. 100 gram kıymayı tavaya alıyorum. Biraz su ile kapağı kapalı bir şekilde kavuralım. Kıyma tane tane olana kadar kavurma işlemine devam edelim. Orta kısmına bir adet doğranmış kuru soğan ve zeytinyağı ekleyerek kavurma işlemine devam edelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. 1-2 adet biber kullandım. Biber miktarını arttırabilirsiniz. 1 adet domates, tuz, karabiber, pul biber ve kekik kullandım. 1 adet tam yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Tüm malzemeyi karıştıralım. Tavamızı tereyağı ile her tarafını yağlayalım. Tam yufkayı tavaya serelim. Şu yufkayı ortadan ikiye elimizle bölelim. Önce suya, daha sonra sosa bulayarak tavanın orta kısmına döşeyelim.
Evet, ikinci yufkayı da aynı işlemi yapalım. Biraz sostan üzerine gezdirerek her tarafına sürelim. Tam orta kısmına hazırladığımız iç harcı koyalım. Diğer kalan yufkayı da 4'e bölerek önce sosa batırarak tavaya döşüyorum. Toplamda 4 adet yufka kullandım. Kenarlarından sarkan parçaları ortada toplayarak birleştirelim. Tavamızı kısık ocağa alarak arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, kapak yardımıyla ters çeviriyorum ve tavaya tereyağı alıyorum. Böreğimizi tekrardan tavaya alalım. Kontrollü bir şekilde nar gibi kızartmaya devam edelim. Böreğimiz artık hazır. Servis tabağına alıyorum ve soğutmaya bırakalım. Vaktim olmadığı için ılık olarak dilimliyorum ama bu böreğin en önemli püf noktalarından bir tanesi soğuk olarak dilimlemektir. Kare dilimler halinde kesiyorum.
Böreğimiz yemeğe ve ikrama hazır. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.